Taylar düzlüğe çıktı. Son 400 geçildi. 1 numaralı Brave Captain koşunun liderini yapmayı sürdürüyor. Gerilerden 5 numaralı Shining Glory'nin atakları var. 2 numaralı Thunder Jets'le birlikte şimdi dışarıdan Thunder Jets etkili geldi. Bariyer dibinden de 7 numaralı Very Gold kendini göstermeye çalışıyor. Ancak özellikle dışarıdaki 2 numaralı Thunder Jets kısa bir mesafede rakibine hakim olduğu gibi son yüzden sonra artan temposuyla farkı son 50 geçirirken 3-4 boya kadar çıkartıyor. Koşuyu 2 numaralı Thunder Jets kazanıyor.
Metreye girildi. 3 numaralı Gracias önde orta kulvarda. 8 numaralı Time to Shine ikincilikte fark azaltmaya çalışırken dışlarından 7 numaralı Subutay daha geriden, dışarıdan da 1 numaralı Anadolu Şahin'i geliyorlar. 7 numaralı Subutay fark azalttı şimdi. İçindeki iki safkanı yakaladı. Asfalt yine 3 numaralı Gracias önde. 7 numaralı Subutay daha geriden. Anadolu Şahin'i geliyor. 3 numaralı Gracias önde. 7 numaralı Subutay geliyor ama 3 numaralı Gracias koşuyu kazanıyor.